Biz mi yapay zekayı kullanıyoruz, yapay zeka mı bizi? Bir önceki bölümde dijital dünyanın nasıl hızlandığını konuştuk. Ama bugün bambaşka bir eşikteyiz. Yapay zeka oyunu tamamen değiştirdi. Artık hız değil, düşünceden bile hızlı çalışan bir zeka belirliyor gidişatı. Ve artık herkes aynı soruyu soruyor. Biz mi yapay zekayı kullanıyoruz, yoksa yapay zeka mı bizi? Bir düşünün. Eskiden bilgi arardık, şimdi bilgi bizi buluyor. Eskiden karar verirdik, artık algoritmalar senin yerine düşündüm diye cevap veriyor. Bir zamanlar öğrenmek günler alırken bugün iki cümle yazıyoruz. Karşımıza bir özet, bir analiz, bir fikir çıkıyor. Bu muazzam bir güç. Ama aynı anda görünmez bir zayıflık. Çünkü yapay zeka bize hep kolay olanı sunuyor. Ben hallederim, sen sadece tüket diyor. Ve fark etmeden düşünme kasımız zayıflıyor. Artık sadece işlerimiz değil, zihin akışımız bile otomatikleşiyor. Bu yüzden bu çağın asıl sorusu şu. Üreten mi olacağız, yoksa yönlendirilen mi? Mesele teknoloji değil. Mesele bu güçle nasıl ilişki kurduğumuz. Onu bir koltuk değneği gibi kullanırsak zayıflarız. Bir biyonik eklem gibi kullanırsak güçleniriz. Ve şimdi sizden küçük bir şey rica edeceğim.
Bu videoya 8 Aralık'a kadar kalp bırakan herkese DM üzerinden yapay zeka analiz aracı göndereceğim.
Aracı tamamladıktan sonra çıkan sonuçlara göre kullanım tarzınıza uygun yapay zeka araç önerilerini tek tek sizinle paylaşacağım. Dijitalde Hayatta Kalma Rehberi devam ediyor.